Ali, ben çok özür dilerim. Yüzüme bakmayacak mısın? Çok üzgünüm, gerçekten. Şirketi Uygar'ın satın aldığını bilmiyordum. Yapma böyle. Sen bana küsünce bütün dünya zehir oluyor. Yüzüme bak.
Sevda, ne olur anla beni. Sebebi ne olursa olsun o adamın etrafında dolanmasına dayanamıyorum.
Tamam. Bir daha o adamın ne şirketine ne evine adımımı atacağım. Bir daha asla yüzümü göremeyecek. Söz. Senin ne işin var burada?
Günaydın. İyi uyudun mu?
Ne cüretle girebildin benim kaldığım odaya?
Yok. Kahvaltı hazır. Ben sadece sana haber vermeye geldim.
Of! Nasıl uyuyabildim ben burada ya?
Sevda, ben bütün bir ömrümü bu evde geçirdim. Ama hiçbir zaman dün geceki kadar mutlu olmamıştım. Çünkü sen burada uyudun. Her şey o kadar güzeldi ki.
Çıkacak mısın?
Özür dilerim. Hadi kahvaltı konuşuruz hadi. Herkes seni bekliyor hadi.